Selam arkadaşlar. Bugün güzel bir yeni bölgedeyim. Bugün dedim maceramızı buradan başlatalım. Böyle güzel tarihi yerlere size göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi burada bir tünel var. Şu tepeye arkadaşlar, tepe zamanında kale olarak kullanılmış. Görüyorsunuz kayaları. Tepeye çıkınca da videonun devamları gelecek. Şurada bak gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bir tünel gidiyor bak. Görüyor musunuz şu tüneli? Şöyle biraz şey yapalım. Şöyle. Biraz da karanlık. Bak şu tünel arkadaşlar, buradan girdiğin zaman kalenin içine kadar girer. Kalenin içinden de girdiğin zaman buradan kaçıyorlarmış. Belki de zamanla kale erime arka taraftan baskına yediği zaman kalenin ortasından odalara geçiş yerinden insan buradan çıkıyorlarmış. Aynı bir keçi kalesi varmış. O aynı oranın bir macerası var. Aynı hikayesi var. O da aynı bu şekil burayı benziyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu bölgeye yeni geldim ama mükemmel, bak süper bir tünel. Şurada tünelin esas girişi buraymış ama zamanla biri buradan üstten girmiş değil mi?
Evet, burayı zorlamış. Asıl girişi bırakmış.
Burada bu zorlamış, bulamamış esas girişi aslında.
Buradan
Bak gördüğünüz gibi buradan girmiş.
buradan girmiş.
Zamanında buradan odalara girmişler. Sonradan içeri girdikten sonra girişi görmüş ama orada tüneli.
Evet. Tüneli görmüş.
Böyle içeri doğru gidiyor. Kaleye doğru bir uzantı burası. Ama süper bir yer gördüğünüz gibi. Bunu üstten zamanında burayı kırmış, patlatmışa benziyor değil mi?
Evet, patlatmışlar.
Patlatmış çünkü tünelin girişi burada. Görüyorsunuz.
Asıl giriş orası.
Esas giriş burası. Ama yere yakın paralel yapılmış gizli bir şey. Şöyle bir biraz bakalım yine ne var çevrelerde, gezelim. Ama büyük bir şey içine de girmek istemiyorum şu anda. Kaleye çıkacağım çünkü bu kalenin yan tarafı bu. Buralarda yıkıntılar çok ya.
Evet, yıkıntı çok. Tam da tünelin ağzı doğu yönüne bakıyor.
Bak burada da bir burada da bir giriş var, zamanında açılmış bak.
Evet, bak burada da var.
Burada da bir tünel var, yaşam yeri. Bak. Görüyor musunuz? Senin burası sanki burası yaşam olduğunu nasıl belli ediyor görüyor musunuz? Bak şöyle gelelim.
Aman yavaş.
Acayip kayıyor bu boy. Burası da yaşam yeriymiş. Şöyle. Burada zamanında açılmış. Bir odamış buraya. Oo. Burası bir yaşam yeri. Bak odayı görüyor musun?
Evet.
Karşıda. Şöyle örümcek var. Bakacağım, gireceğim de içeri. Örümcek var. Burası da yaşam da çok olmuş soyulalı ama. Dedim ya bak. Hep kaya altları oyulan yerlere yapmışlar. Kale dipleri.
Evet.
Görüyorsunuz. Buralara adamlar ya zamanında yaşam yeri olarak kullanmış. Şöyle bakalım.
Bak buralar var ya. Tepe kale dağ.
Tepe kale.
Buralarda neler var neler şu anda bak. Şurayı bakalım. Burada bak bir odalar var bak. Gel. Görüyor musun?
Evet.
Ayı domuz var mıydı bölgede?
Allah yırtıcı hayvan var, vahşi hayvan var.
Bak. Burada yaşam yeri. Tabi zamanla tarih biraz buralarda. Görüyorsunuz burada yaşam yeriymiş. Kalenin dibi buralar.
Kalenin hemen kenarı.
Ama manzara bayağı da güzel değil mi? Şu kuşburnu muydu başkan? Şu.
Kuşburnu.
Soğuklamış mı bakalım mı? Yok ama nasıl güzel yeri ha. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Güzel.
Daha kırayı yedi halde yedi.
Kalenin dibinde bitmiş.
Bak burada da var ha. Buralarda tüm oda dedim ya. Bura açılmamış ama. Bura açılmamış.
Evet, burası kurcalanmamış.
Bura duruyor.
Açılmamış.
Buradan giriş var içeri, gördün mü? Şurası.
Evet.
Buradan giriş var. Dediğin gibi buradan giriş var, yukarı doğru çıkıyor. Manzara nasıl? Şurada bir figür var değil mi?
Orada bir figür var.
Daha ne figürler yakalayıcı, şimdi çıkalım.
Daha tepeye çıkalım da.
Çok eski bir buralarda biraz kurdalamalar olmuş. Kaleye ta tırmanıyorum arkadaşlar. Şu o figüre benzettim ya. Şu onu. Değil mi?
Evet.
Şuna bak şuna. Kalenin yan taraflarında kasa olur çok. Kasa diplere bakacağım bu. Ama kale de ne kadar yüksekmiş değil mi?
Kale çok yüksek ya.
Ha. Burada da varmış bak giriş.
Neredeyse bir saate yaklaştı tırmanıyoruz.
Uf! Aha. Bak.
Sana yine giriş. Yok hemen mi şu?
Görüyor musun? He? Girilmiş mi? He? Yine hayvan mı girmiş?
Oo.
Bu ne? Bir taş atsana bir. Koyun yünü içeri sokmuş. Kurt murt olabilir ha içeride. He?
Oo, gum gum gum. Oda. Oda bak arkadaşlar, görüyor musunuz?
Bayağı derin ha.
Bak şu tepe dediğim kale yer. Her yer oda. Şurayı bakayım ben. Dur.
Oraya bakalım.
Aha burada da var aynı. Gördün mü? Bak.
Bu hep aynı ya.
Burada da giriş. Ama adam oradan girince buradan da girmeye kalkmış. Sonra orayı bulunca burayı bırakmışlar.
Evet.
Bak şu yamaçlar tüm oda diyorum ben sana. Kale yukarıda ya. Şu yamaçlardan kalenin içine gidiyor bu odalar, tüneller. Nasıl yerler var ya.
Nasıl yapıyoruz?
Gördünüz mü arkadaşlar? Kimilerine anlatıyoruz, bize hikaye anlatıyorsun diyorlar. Görüyorsunuz değil mi odaları? Şu burada bir figür var ya bak. İnsan suratı gibi ha. Şu var ya bak.
Evet, o sanki insan suratı içerisinde.
Karnı var değil mi? Neyse şurayı çıkak tabii. Daha yukarılarda çok işaretler var. Daha kalenin yanı, yamacındayız daha. Ha burada da var bak. Oo bak.
Aa, burada da var.
Dedim ya sana. Bak burada da.
Buralar tüm böyle ya.
Oda.
Orada.
Kalenin olduğu yer yamaçlar. Adamlar bak.
Böyle böyle devam ediyor. Başkanım ileriye de var galiba.
Tüm böyle devam ediyor. Bura bu yamaç var ya şöyle. Tüm yaşam yeri.
Hem zaten doğuya da bakıyor biliyor musun?
Ya büyük krallık yaşamış burada. Onlar nerede kalıyormuş kışın? Yer altında. Kalenin altında. Bak burada. Gördün mü?
Evet.
Görüyor musun?
Burası da.
Çok olmuş zamanla. Burası bak örmeler, taşlar. Şu orada da var da şöyle çıkacağım.
Şöyle gel.
Şuraya bak.
Yani
İnsan tarihin içinde gezmesi. Adamların ne anları geçmiş burada değil mi?
ya
Bir krallık.
ne diyorsun sen başkanım?
Of vallahi var ya.
Ah.
Bu bot acayip kayıyor ha. Bir daha da giymeyeceğim bunu.
Yerler ıslak ya.
Kayaya dayanamıyor. Yağlı oluyor değil mi? Yazlık ya bu ya.
Yazlık oldu mu?
Oo, arkadaşlar.
Evet, çıktık şimdi kaleye.
Kaleye çıktım bak.
Aa.
Daha çıkmadı. Kale şurası.
Aa, daha çıkmamışız. Kale daha yukarı.
Bu kalenin altı. Duvarlar var bak.
Bir tık aşağısı.
Burası zirve. Bak. Görüyor musunuz? Tüm tünel. Ama ne manzara var ya. He?
Oo.
Şöyle baksanız.
Her yer ayak altında başkanım, şuna bak ya.
Evet ya.
Buradan drone uçuracağım bugün de havada sisli ama olsun. Yine güzel çıkar.
Biraz hava kalitesini biraz daha açsaydı.
Kaleden çıkaracağım drone uçuracağım arkadaşlar. Şurayı bak. Karşı duvarlara bak. Şu altta bir yer vardı, orayı merak ettim. Oraya bakalım mı?
Şöyle alttan gidelim o zaman.
Alttan gidelim ben, gel. <coughs> Bunlar nereye çevirdi? Gel bakalım.
Hadi.
Zamanında ne kadar kaleye duvarlar, molozlar varmış. Bak hep kale yıkılmış.
Evet.
Görüyorsun. Ota bak, hiç hayvan mı gelmemiş ya? Şuna bakın, sapsarı he. Şuraya bak.
Sarp olduğundan hayvan bile çıkmamış.
Sarp abi, nereye çıkacak? Bu yamaçlar tüm yaşam ya. Ama adamlar eski adamlar gibi çalışkan adam yokmuş başkan.
Yok, ne arasın? Nerede?
Şu kayaları sen bu sarpı aşağıdan toplama.
Nerede?
Gelip zamanla kale duvarı yapmışlar. Hala kale duvarı bin üç yüz yıl geçmiş. Hala buradayım ben diyor ya. Ne diyorsun sen buna?
Evet, şuna bak ya.
Bizim yaptığımız şimdi evler küçülmeyecek bir depremde yıkılıyor. Şu duvarlara bak.
bin üç yüz yıl gitmiyor, yüz yıl gitmiyor.
<laughs> yüz yılda eskiyor.
Hemen yüz yılda.
Bak. Şu duvarlara bakın, geldik. Üst kale. Şöyle hatlarda kalenin şu alt tarafını bir araştıracağım ne var diye. Ondan sonra çıkacağız. Değil mi başkan şu yanda?
Evet, bir bakacağız.
Çünkü ilk başta bir yanlarda bir görüntüle. Ha buradan içeri giriş oda varmış, açılmış şurada bak.
Evet.
Görüyor musunuz?
Buradaymış. Ne?
Ama çok sarp buraya.
Çok son.
Lan gezmesi de bir de. Oo, şuraya bak. Aha.
Aa.
Kalenin duvarına bak. Buradan. Vallahi arkadaşlar bölgeye yeni geliyorum daha. Neyin ne olduğunu da bilmiyoruz değil mi burada?
Evet. Neyle karşılaşacağız, ne olacak?
Kamerayla siz daha yeni izliyorsunuz.
Bunu da bilmiyorum.
Ben de yeni görüyorum burayı. Şuna böyle bir figür gibi.
Daha ilk defa geliyoruz.
Allah Allah. Harika yer ya. Ot çok ya, yürüyemiyorum ya.
Geçit vermiyor ot.
Uf. Bu ne?
Adam kale zamanla yıkılmış ya, bu çakıllar, duvarlar oradan gelmiş işte.
Evet. Zamanla yıkılmış.
Kale yıkılmış.
Çok olmuş. Duvardan düşenler, parçalar.
Yavaş yavaş bakacağız arkadaşlar. Bak duvara bak. Şu üstte. Ne örmüş ama ya.
Ne ölmüş ya. Ne ölmüş.
Hala yıkılmamış. Çakılda yürümek de çok zor ha. Ne diyor?
Şurada ayağımızı kıstırır. Kayıyor.
Altı çakıl arkadaşlar. Kale yıkılmış yani, sarp. Of.
Arka tarafından çıkamaz mıyız kaleye başkanım?
He?
Arka taraftan çıkamaz mıyız kaleye?
Buradan mı?
Evet. Geri dönmeyelim diye yani çakılların için.
Bakacağız işte. Ya kalenin yanında bu yanda bir aşağıdan bir bakmıştık yani.
Evet.
Adam gibi kayalar vardı. Oradan çıkacağız. Şimdi gidelim de buradan. Yine yukarıda duvar bak kale. Görüyor musun?
Evet.
Kalenin dibi ya. He? Biz bu Gel gel şu yandan çıkarsın.
Kalenin dibi. Oo.
Mecbur o yanı gidemeyiz şimdi. Bu yandan çıkalım.
Duvarı falan gösterdin başım, duvara bak ya.
Ha?
Duvardan görüntü.
Şimdi çok e, zamanla tabii kale şimdi yıkılmış ya, bu yukarıdan duvar bazıları.
Evet.
Yukarıdan düşmüş. Bunlar da bir figüre benzettim ama. O şunu görüyor musunuz? Oha işte bak figüre bak. Kafayı görüyor musun?
Aa.
Kafaya bak.
Figür.
He.
Fa.
Kalenin bir simgesi işte, yapmış adamlar burayı bak. Bak. Yukarıda duvarlar var. Simgeyi görüyor musun şunu? Adam nasıl yapmış ama? He şunu.
Kesmiş yapmış.
Of ne işçilik yapmış ama. Şu yandan keşke oradan çıksaymışık değil mi?
Buradan çıksaymışız, bura bayağı uzak çekti.
Ben dedim şu altlarda bir görüntü alırız güzel. Anladın mı? Bak şu orada bir figürler vardı yani.
Neyse olsun bakalım.
Bir sefer girdik. Çıkmaz yola gidiyoruz hele. He?
<laughs> Evet.
<laughs> Bilmiyoruz ki. Bölgeye yeni geldik. Var. Burada yürümek de zor he.
Yürüyelim ya, şuna bak şuna.
<clears throat> Of. Neyse. Bence şu tarafı enginleşiyor. Ne diyorsun? He?
Bir kere geliriz, yürüyelim bakalım.
Duvara bak gene orada bak. Adam çıkılmasın diye işte.
Evet. Çıkılmasın diye.
Şimdi adamlar yukarıdan düşman hani buradan aşağıdan görüyor ya, saldırdığı zaman yukarıdan veriyormuş oku.
Evet.
Veriyormuş topu. Nereye girecek? He?
İmkansız girmek. Hadi çıksa.
İmkansız ya, imkansız.
Daha bir de bu molozlar düşmüş.
Daha bunlar da.
Yok. Düşmana buradan adam saldırıyor. Şuraya baksana, aşağısı ne kadar yüksek. Te- tepede mi?
Tepe yüksek. Çok yüksek ya. Daha bir de bunların örülü olduğunu düşün duvarın.
Gelen mi? Ne? Hadi çık, hadi çıkaman ki.
Şimdi bile çıkamam. Bırak o zaman.
Gelen oku yer, burada ölürsün.
Bir de yukarıdan savaşıyor sana, atıyor okları.
Adamlar nasıl savaşıyor? Yakıcı olta. Bir de yakıcı atıyormuş, seni yakıyormuş. Bak. Görüyor musun? Gel gel diyor. Ama manyak bir kalemiş derler yani.
Manyak da.
Böyle bir kalemiş arkadaşlar ya. <laughs>
Manyak manyağıymış bura.
Manyağın manyağımış burası. Bunu yapan adam krallık. Burada on tane kra- e, kavim yaşamış. Bu kaleyi kavimler arasında ondan alıp o kullanmış, anladın mı?
Evet.
Şimdi hangisi yaptı diye onu araştıracağız. İlk başta kullanan. Hı hı.
Evet.
Bu kaleye bu taşları nasıl çıkardın değil mi? Bu kadarı ya.
Nasıl çıkardın? Nasıl yaptın? Ne kadar yılda yaptın?
Arkadaşlar böyle güzel yerleri sizin için çekiyorum, paylaşıyorum.
Kaç kişi çalıştı?
Bazılarına diyorum ki bak şu çakılları görüyorsunuz, kaleden yanmış. Koca kayalar dizilmiş, gördüğünüz duvarları. Adam diyor ki bizde diyor, bir de diyor ki bize bu sahtekar yalan söylüyor diyor.
Ya her şey ortada.
Tarih bilgisi olmayan insanlar bizi kötülüyorlar.
İşte cahil insanlar.
Öyle insanlar, o insanlar bize öyle yazdığı zaman siz o adamlara oradan tepki vermeniz gerekiyor. Eğer mi? Böyle tarihi yerleri seviyorsanız gelsin bak buradan çıkacağız, gel bulduk. Bak kalenin yıkılışından bak karşıdaki duvara bakın.
Artık çıkma.
Sarp yerde adam o duvarı nasıl dizmiş. Şimdi bu ne diyorlar bunlara? Bunlara ne diyorlar biliyor musun? Kahve dümbükleri mi derler bunlara? Bu bizi böyle diyenlere.
Evet. İşleri yok kahve dümbükleri.
İşleri yok, kahve dümbükleri. Doğaya gezmemiş. Tarih bilgisi yok.
Tarih bilgisi yok.
Bak.
Cahil.
Görüyor musunuz? Kayayı bak. Büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Şu yedi yüz sekiz yüz kilo gelir. Şu. Şuna bakın. Bakın duvarı örmüş adam kaleye. Adam burada yıllarca bak bin üç yüz bin beş yüz yıllık buranın tarihi var. Hala ben buradayım diyor. Biz bir şeyler anlattığımız zaman e o adam o zaman ne teknolojisiyle yapmış? O zamanki insanlardaki teknoloji senden daha iyiymiş.
Evet.
Sen şimdi alıyorsun eline telefonu, oturuyorsun kahveye.
İp parçalarına bak. Tarih kokuyor buralar bak. Al. Büyük duvara bak, duvara bak. Bak. Kalenin. Uuu, şuraya bak. Al. Bunu da gözünle görsün nasıl yapmış desin değil mi şimdi? He?
Şuna bak ya.
Aa, figüre bak, figüre. Gördün mü? Figüre bak, figüre.
Aa.
Nereye bakıyor?
Dur bakayım, nasıl aşağı bakıyorsun.
Aşağı. Oo. Zirveye çıktım ha. Şimdi.
Şimdi kaledeyiz işte.
Ha, figürün üstündeyim bak. Ha. Şimdi ok atıyorum. Savaşıyorlar benimle.
Hop, bas oku başkanım, bas.
Şimdi şimdi şey veriyorum. Hücum!
Gönder.
Atın. Görüyor musun? Hadi gelsin düşman.
Savaş, savaş başladı, gelemez.
Hadi düşman.
Sen yukarıdasın, o seni göremez bile, fazla göremez.
Bak dört tarafı görüyor musun arkadaşlar? Düşman geldim buradan vuruyorum ben. Şuraya yukarı çıkalım. Ortayı merak ettim gel. Oo. Ortaya bak. Hep dedim ya bak. Çökme olmuş zamanla.
Evet. Oo.
Dümdüz alan kale görüyor musun?
Bak bak ya.
Şöyle bir zirveye doğru gidelim gel. Kaç dakika oldu bu videoya?
Bayağı olmuştur ya.
Şöyle. Bu biraz yüksek oldu arkadaşlar. Parti ikiye devam edeceğiz.